Hayırdır, bir sıkıntı mı var kardeş? Varsa söyle bilelim, biz de bilelim yani. Heh, gel otur, masaj yap diyorsun değil mi? Sen de işini biliyorsun ha Pit. Vallahi. Ne oldu? Utanıyor musun kameradan? Pit, senin yemeklerini de vereyim mi? He? Kuşlar bak orada ne güzel yiyorlar mis gibi. Evet Pit, senin yemeklerini de koydum. Duydun mu? Sen de yesene yemeklerini. Niye yemiyorsun? Gezmek istiyorsun değil mi? Tamam, şimdi seni çıkartacağım gezmeye, tamam mı? Kuşların hepsi uçtu. Korktular bir yerden, bir şeylerden. Geri geliyorlar şimdi. Kumru, inebilirsin aşağıya. İnin hadi yemek ye. Sabah kahvaltısı hazırladım hadi. Haydi. Ne gördün Pit? Köpeği gördün değil mi?